Kültür Bakanlığımızın izinleriyle Antalya ve Mersin illeri kıyılarında yaklaşık kırk beş gün süren bir sualtı arkeolojisi yüzey araştırmasını gerçekleştirdik. Bu yüzey araştırmasında ileri teknolojiler kullanıldı. Dünyanın en modern arkeoloji gemilerinden bir tanesinin test aşaması yine bu yaz çalışmalarında hayata geçirildi. Bu bağlamda ileri derece sonarlardan, yani multibeam sonar, yan taramalı sonar gibi sonar cihazlarıyla, sualtı robotlarıyla, fiilen dalgıçların e, aletli dalış teknolojisiyle yaptığı dalışlarla e, çok önemli sonuçlara ulaştık. E, bu sene yaptığımız çalışmalarda bu rakama on beş yeni gemi batığı daha ilave ettik. Yani yeni belgelenmiş, yeni bulunmuş, milattan önce yedinci yüzyıldan milattan sonra on ikinci yüzyıla kadar geçen bir aralıkta, bir yelpazede tam on beş arkeolojik gemi batığını bu sene ülkemizin milli envanterine kazandırmış olduk. Yani bir batık kazısı kimi zaman on sene sürüyor. Buna bizim ömrümüz yetmez. Burada bizim için en önemli olan en eski batık hangisi ki biliyorsunuz bir taraftan da Akdeniz Üniversitesi olarak dünyanın en eski batığının kazısını gerçekleştiriyoruz. Bulduğumuz her batığın fotoscan dediğimiz üç boyutlu modellemelerini yapıyoruz. Ama bazı batıklarda ki on beşin hepsini yapamadık. Çünkü bazı gemiler kıyıya çarparak bat-, bat-, batıyorlar. Yani örneğin battığı derinlik belki beş metre derinlik. Battıktan sonra iki bin yıl boyunca onlar binlerce fırtınaya maruz kalıyor ve geminin kargosu, geminin ahşabı her taraf darmadağın oluyor. Dolayısıyla o zaman geminin boyutlarını anlamamız mümkün olmuyor.
Derinlerde bulduğumuz batıkların boyutları, kargosu daha net anlaşılır. Daha az zarar görmüştür. Hem fırtına etkisiyle hem de daha sonra muhtemelen yapılmış izinsiz dalışlarla batığın in situ pozisyonu, yani battığı andaki pozisyonu bozulmuştur. Tabii bir de deniz canlılarının etkileri var. Bizim Teredo navalis adını verdiğimiz deniz kurtları batığın ahşabının içerisine girerek o ahşabı zaman içerisinde yok ediyorlar. Dolayısıyla biz ahşapları, gemileri genellikle bulamıyoruz eğer kum altında kalmadıkça. Bunu da düşünürseniz, yani hem insan etkisi, hem dalga deniz hareketlerinin etkisi, hem deniz canlılarının etkisiyle batıkları o Karayip Korsanları filmindeki gibi bizim Akdeniz'de bulmamız mümkün olmuyor. Batıkların özelliği şu, her batık kendi döneminin zaman kapsülü. Yani örneğin milattan sonra on ikinci yüzyıla tarihlenen bir batının kazısını yapıyorsak, on ikinci yüzyılda bulunan sikkeleri, on ikinci yüzyılın gemi teknolojisini, on ikinci yüzyıldaki eğer varsa amfora e, kompozisyonunu, amforaların içindekileri, yani on ikinci yüzyıla ait on ikinci yüzyıl Doğu Akdeniz deniz ticaretine, gemi teknolojisine ait her şeye o batıktan, o batığın zaman kapsülünden ulaşabiliyorsunuz. Bunun aynı şey, örneğin milattan önce yedinci yüzyıl batığıysa, örneğin Kıbrıs'tan amforalar taşıyan bir gemi ise ve bu gemi örneğin Antalya'da Demre kıyılarında batmışsa, biz otomatikman Kıbrıs'taki amforanın, yani Kıbrıs'taki yetiştirilen zeytinyağı, şarap ve varsa balık sosunun, ki daha ziyade zeytinyağı ya da şarap olması gerekir. O amforanın, o e, malzemeyi taşıyan amforanın muhtemelen Demre'den daha batıya veya Demre'deki antik kentlerden bir tanesine geldiğini düşünüyoruz.